Çocuklarda aksama yani topallama mevsime göre farklı özellikler gösterir. Özellikle kış aylarında en sık gördüğümüz geçici sinovit ve reaktif artrittir. Geçici sinovit dediğimiz rahatsızlık bazı viral etkenlerin çocuğun vücudunu etkilemesine bağlı olarak özellikle yük taşıyan eklemlerde, kalça, diz, ayak bileği gibi eklemlerde eklem içindeki sıvının artmasına bağlı olarak ayağı üzerine ağırlık vermesi ile ortaya çıkan ağrının sebep olduğu aksamadır. Bu durum aile tarafından fark edilir edilmez çocuk hemen polikliniğimize, hastanemize getirilir. Burada çocuğun ayrıntılı muayenesi ve aileden ayrıntılı anamnez alınması önemlidir. Anamnez dediğimiz hastanın geçmişine yönelik bilgileri elde etmektir. Tedavisi genellikle ağızdan verilen antiinflamatuar dediğimiz yangı giderici ilaçlar ve ağrı kesici tedavidir. Tabii ki istirahat de son derece önemlidir. Reaktif artrit dediğimiz rahatsızlık ise vücudun yine özellikle yük taşıyan eklemlerinde meydana gelen eklem içindeki sıvının artmasıdır. Burada da tedavimiz tabii ki ilk başta asıl enfeksiyonun tedavi edilmesi ve etkilenen eklemi istirahat ettirerek buradaki artmış olan sıvıyı kontrol altına almaya yönelik yangı giderici yani antiinflamatuar ilaçlar ve istirahattir. Diğer bir aksama yani çocuklarda topallama sebebi ise özellikle yaz aylarında gördüğümüz travmadır. Yeni yürümeye başlamış bir çocuğun 5 yaşına kadar olan ki dönemi, biz bunu toddler periyodu olarak kabul ediyoruz. Henüz yürüme kasları yeterince gelişmiş olmadığından iskelet sisteminde zedelenmeye, yaralanmaya yol açma ihtimali vardır. 5-6 yaş grubunun üzerindeki çocuklarda ise daha sık olarak spor travmalarını görmekteyiz. İlk başta sportif faaliyet sırasında belirgin bir ağrı hissetmese bile faaliyetten birkaç gün sonra ağrı hissedebilmektedirler. Spor travmalarında diğer travmalardan farklı olarak genellikle kas ve bağ yaralanmalarını daha sık görmekteyiz. Ve bunun tanısında da MR bizim için çok önemli bir tetkik olarak bulunmaktadır. Diğer gördüğümüz bir durum ise iskelet sisteminin gördüğü hasardır. Çocukların iskelet sistemi erişkinlerden farklı özellikler göstermektedir. Erişkinlerin kemiklerinin esneme kabiliyeti çocuklara göre daha azdır. Bu nedenle çocukların iskelet travmaları sonrasında meydana gelen bazı kırıklar erişkinlerden farklı olarak kemikte bütünlük kaybına yol açmamaktadır. Bütünlük kaybına yol açmadığı için çocuk günlük faaliyetlerine biraz ağrı bile olsa devam etmektedir. Bu da ebeveynlerin aklına ciddi bir travma olasılığını getirmemektedir. Fakat bu bölgede meydana gelen şişlik ve hassasiyet bir süre sonra çocuğun aktivitelerini iyice kısıtlamakta Ve bunun sonucunda da ebeveynler tarafından polikliniğimize getirilmesine sebep olmaktadır. Tedavisi biraz daha farklı özellikler göstermektedir. Genellikle alçı ve istirahatle tedavi edilebilmekle birlikte çok az bir kısmı cerrahi tedavi gerektirmektedir. Özellikle uzun kemiklerin açılanmasına sebep olan travmalar mutlaka o açılanmanın düzeltilerek takip edilmesini gerektirmektedir. Hastanemiz bir aile hastanesi olması sebebiyle genellikle ailelerin hep beraber tercih ettiği bir hastanedir ve bu nedenle çocuk hastalıkları ekibimiz de çok tecrübeli ve bilgili bir doktor kadromuz olduğu için bize bu tip durumlarda destek vermektedir. Bu nedenle sık gördüğümüz çocuk travmalarının tedavisini uzun zamandır, uzun yıllardır başarıyla yapmaktayız.